Konumuz dörtgenler. Dörtgenlerin genel özellikleriyle başlayalım. Bir dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Dış açıları ölçüleri, dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Örneğimize bakalım bu konuyla ilgili, bu özellikle ilgili. Şimdi alfa, beta seksen ve yüz on var. Bakıyorum iki tane iç açı, iki tane de dış açı var. Fakat bilinmeyenler nerede? İçeride. Yani ben bunları tutup da dışarıya taşıyıp dış açıdan gitmemin bir anlamı yok. Bilinmeyenleri bozmamaya çalışıyorum. O zaman içeriden gideyim. yüz on dış açıysa bunun içi kaçtır? yetmiştir. seksen dışsa bunun içi kaçtır? yüzdür. Hepsi iç oldu şu anda. İç açılar toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış dereceydi. Yani ne olacak? Alfa artı beta artı yüz artı yetmiş neye eşit? üç yüz altmış dereceye eşit. Alfa artı buradan, alfa artı beta buradan ne geliyor? yüz yetmişi diğer tarafa attığımda yüz doksan gelir. E, alfa eksi beta da soruda verilmiş. yetmiş derece. Ben bunları toplarsam artı beta eksi beta gitti. iki alfa neye eşit topladığımda iki yüz altmış dereceye. Alfa buradan ne olacak? yüz otuz olacak. Evet, başka bir özelliğimiz, devam edelim. Başka bir özelliğimiz. Şimdi burada iç açıortay, bir iç açıortay daha. İki tane iç açıortay arasında kalan açı. Fakat bu iç açıortaylar nasıl? Çapraz geliyorlar birbirlerine. Yani buradan da gelebilir. Aynı şekilde çapraz köşelerden gelip kesiştiklerinde arada kalan dar açı, diğer ikisi bakın açıortay geçmeyenlerin farkının yarısıdır. Şimdi burada bir kırıklık oluşuyor. Şöyle iki kalemle göstereyim. Şimdi buradan bir açıortay gelmiş. Buradan bir açıortay gelmiş. Kesiştikleri yerde bakın şöyle bir kırıklık oluşuyor. Bu kırıklık genel olarak küçük açıya bakar. Aslında hani buradan mutlak değeri kaldırıp d eksi b bölü iki de diyebilirim ama bu tabii ki kesin bir kural değil. Genellikle küçük açıya bakar diyoruz. Bu özellikle ilgili örneklerimize bakalım. Açıortay, şuraya E diyeyim. A E açıortay, E C açıortay. Nereden bakın çapraz köşelerden geliyorlar. Arada kalan dar açı demiştim. Yani şunu uzatırsam burada arada kalan açı kaç derecedir? elli derecedir. Arada kalan dar açı diğer ikisinin farkının yarısıdır. Buradan ne olacak? yüz eşittir alfa eksi elli. Alfa buradan ne gelir? yüz elli gelir. Peki diğer türlü yapabilir miyim? elli eksi alfa dersem ne olacağına bakalım. elli eşittir. Hani D eksi B dedim. B eksi D diyeyim şimdi. elli eksi alfa bölü iki. Buradan ne geliyor? yüz elliyi attım diğer tarafa. elli eşittir eksi alfa. Alfa eşittir eksi elli. Açılarda negatif değer söz konusu değil. O zaman ne yapıyorum? Hangisini doğru kabul ediyorum? yüz elliyi doğru kabul ediyorum. Diğer örneğimize bakalım bununla ilgili. Yine bakın B E açıortay, D E açıortay, iki tane açıortay, iç açıortay arasında kalan dar açı. Nereye eşit? Diğer ikisinin farkının yarısına. Beta eksi alfa bölü iki. Neden böyle yaptım? Çünkü bu kırıklık nereyi gösteriyor? Alfayı gösteriyor. O zaman küçük açı alfadır. Buradan beta eksi alfa yetmiş. Alfa artı beta neye eşit? yüz yetmişe. Buradan taraf tarafa toplarsam alfalar gitti. iki beta iki yüz kırk. Beta ne olacak buradan? yüz yirmi. Herhangi birinde burada birincide ya da ikincide yerine koyabilirim. Şurada yerine koyayım yüz yetmişte. Beta yüz yirmi ise alfa artı yüz yirmi yüz yetmiş. Alfa buradan ne gelecek? yüz yetmiş eksi yüz yirmiden elli derece gelir. Evet, üçüncü özelliğimiz yine bir açıortay özelliğim var burada. Bunlar yine iç açıortaylar fakat bunlar nasıl gelmişler? Peş peşe gelmişler. Ardışık. Burada sadece A B değil, bu özellik B ve C köşelerinden gelen açıortaylar için ya da C D için, D A için hepsi için geçerlidir. Peş peşe gelen, ardışık gelen açıortaylar arasında kalan açı, diğer ikisi bakın açıortay geçmeyenlerin toplamının yarısıdır. Örneğimize bakalım bununla ilgili. Şimdi açıortay var, açıortay var. Bakın iki açıortay arasında kalan dar açıyı vermiş bize elli beş. O zaman burası nedir? yüz yirmi beştir. Peki bu yüz yirmi beş neye eşit? Alfa artı yüz otuz bölü ikiye eşit. İçler dışlar yaptım. iki yüz elli eşittir. Alfa artı yüz otuz. Artı yüz otuz geçti diğer tarafa. Nasıl geçti? Eksi olarak geçti. Alfa buradan nedir? yüz yirmidir. Devam edelim örneklerimizle ve özelliklerimizle. Şimdi burada A B C D yine bir dörtgen. Bakın köşegenler dik kesişiyor. Bu kural ne zaman geçerli? Şuradaki doksan durumunda geçerli. Köşegenler dik kesişiyorsa çapraz bakın karşılıklı, karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani A kare artı C kare B kare artı D kareye eşit. Şimdi burada bazen hani karıştırabiliyorum. Karşısını neresi alacağım, çaprazı neresiydi gibi. Bakın A kenarıma, A'ya B burada komşu değiyor. D burada komşu değiyor. Bunlar demek ki bunun neleri? Komşuları. Karşısı neresi? C. O zaman karşılıklı bakın. A kare artı C kare. Aynı şey burası için de geçerli. B kare artı D kareye eşit. Peki aynı şey iç bükey. Hani çokgenlerde bunu söylemiştik. İç bükey dörtgense bakın. Şurayı görmezsem A, B, C, D iç bükey dörtgen. Köşegenler bakın bir köşegeni burasıdır. Diğer köşegen de burasıdır. Ama uzattığım zaman köşe uzat, şu A C'nin uzantısında dik kesişiyorlar. Peki bunun karşısı neresi? Aynı mantık yapabilirim. Bakın A'ya dokunanlar. A'ya dokunan burada D, bu taraftan da B var. Dokunmayan hangisi? C. O zaman ne diyeceğim yine? A kare artı C kare, B kare artı D kareye eşit. Örneğime bakalım. Köşegenler bakın dik kesişiyorlar. O zaman ne yapıyorum? altının karesi artı yedinin karesi eşittir kök yirmi birin karesi artı x kare. Ne olacak burası? otuz altı artı kırk dokuz, yirmi bir artı x kare. Ne yaptı? seksen beş, yirmi bir çıkartırsam altmış dört. X kare altmış dört ise x nedir buradan? sekizdir. Aynı şeyi buradan bakalım. Bu da iç bükey dörtgen, bakın uzantısı doksan, yani A E ile aslında B C dik kesişmişler. Bu durumda bakın x'in karşısı neresi oluyor? X kare artı dokuzun karesi, üçün karesi artı on birin karesi. X kare artı seksen bir, dokuz artı yüz yirmi bir. X kare buradan kırk dokuz mu geliyor? X nedir? yedidir. Evet, devam edelim örneklerimiz ve özelliklerimizle. Şimdi burada bir alan söz konusu. Şimdi A B C D dörtgeninde A C köşegeni ve B D köşegeni biliniyorsa eğer alan A B C D bir bölü iki A C çarpı B D çarpı sin alfadır. Alfa neresi? Bu iki köşegenin arasında kalan açı. Burada dar ya da geniş olması fark etmiyordu. Sinüste neydi? Birbirini yüz seksene tamamlayan açıların örnek verecek olursak mesela sin otuz neye eşitti? Sin yüz elliye eşitti. Yani buradaki açının bu tarafta ya da bu tarafta olmasının bir önemi yok. Sadece ne yapıyorum? bir bölü iki çarpı köşegenler A C çarpı B D çarpı aradaki açının sinüsü. Peki eğer üçgenim, dörtgenim iç bükey dörtgense durum farklı mı? Hayır değil. Burada sadece şuna dikkat edeceğim. Bütünü almıyorum. Bakın köşegen burası A C, köşegen burası B E peki bunlar kesişmiyorlar. Açıyı nereden alacağım? A C'yi uzatarak kesiştirdiğim yerden alacağım açıyı da. Örneklerimize bakalım isterseniz. Şimdi bakın A C verilmiş altı, B D verilmiş on. O zaman alan ne gelecek? bir bölü iki. altı çarpı on çarpı sin yüz elli. Sin yüz elli neye eşitti? Sin otuza. Sin otuz neydi? bir bölü iki idi. Yani ne oldu burası o zaman? bir bölü iki altı çarpı on çarpı bir bölü iki. Sadeleştirmelerimi yaparsam üç çarpı beşten on beş gelir. Bu A B C D dörtgeninin alanı. Diğer örneğimize bakalım. Şimdi A E bakın burası altı, B C on beş, A B E C bakın A B E C bu dörtgenin zaten biri bir köşegen altı, diğer köşegen on beş. O zaman alan ne olacak? bir bölü iki altı çarpı on beş çarpı sin doksan. Bakın dik kesişmiş. Sin doksan neydi? Sin doksan birdi. Şunları sadeleştirirsem üç çarpı on beşten de bunun alanı ne buluyorum? kırk beş buluyorum. Evet. Bir başka özelliğimiz. Şimdi yine bir dörtgenim var. Dörtgenimin köşegenleri var. Şöyle isimlendirelim bunları. Şimdi e, bir özellik vereceğim fakat bunun ispatını yaparak yap verelim. Buradaki parçaya şuraya E dersem E C'ye X, diğer A E'ye de G diyeyim. Şimdi baktığımda şurayı görmezsem eğer D A C üçgenine bakarsam üçgen burada D A C üçgeni yine iki üçgene bölünmüş ve bu üçgenler neydi? Tabanlarıyla doğru orantılıydı. Yani S bir bölü S iki X bölü Y'ye eşit. Aynı şeyi diğer taraftan şuradan şöyle A B C üçgeninden bakarsam yine X bölü Y neye eşit? S dört bölü S üçe. E peki bu X bölü Y aynı X bölü Y değil mi? O zaman ne yaparım ben? S bir bölü S iki S dört bölü S üçe eşit. E bunları da çapraz çarparsam S bir çarpı S üç S iki çarpı S dört olarak gelir. Yani aslında ne oluyor? Şöyle bakın, çapraz alanların çarpımı birbirine eşit geliyor. Peki bu neydi? İki tane köşegen durumu. Yani benim bu kuralı işletebilmem için iki tane köşegen olması şart mı? Bu kuralı işletebilmem için iki tane köşegen olması şart değil. Bir tane olması da yeterli benim için. Şimdi bakın aynı mantık aslında. Buralara x, y dersem x bölü y neye eşit? S bir bölü S ikiye. Diğer taraftan bakarsam x bölü y neye eşit? S dört bölü S üçe. O zaman ne yaparım? Yine çapraz çarptığımda yani çapraz çarpımları S bir çarpı S üç, S iki çarpı S dörde eşittir.
Peki örneğime baktığımda e, ne görüyorum? Bir köşegen var. Buradan bir A köşesinden çizilmiş, C köşesinden başka bir doğru parçası çizilmiş. Peki benim kurallarımdan ikisine de uymuyor aslında. Yani ya böyle çapraz iki tane köşegen olması gerekiyordu ya da bir köşegen, diğerleri bakın çapraz köşeden gelenler aynı noktada birleşmiş. Bunda ikisi de yok. Peki yapabilir miyim? Yapabilirim. İki alternatifle ya buradan çizerim ya da buradan çizerek, değil mi? Yani ya ben dörtgeni F noktası şu A ve C köşesini F'de birleştireceğim ya da A ve C köşesini E'de birleştireceğim. Şimdi A'dan E'ye çizdiğimde şuradaki alanı soruyor zaten bana. Bilinmeyeni parçalamak çok da işime gelmiyor. O zaman ne yapayım? C ile F'yi birleştireyim. Şurayı birleştirdim. Bu parçalar eşit mi? Eşitse alanlar da neydi? Eşitti. Şimdi bakın şuradan itibaren bakıyorum. Şimdi buradan itibaren bunun alanı dört. Buranınki S sekiz. Buranınki ne oldu aslında toplam? on dört oldu. E çapraz çarpıyorum. dört çarpı on dört, sekiz çarpı S. Her iki tarafı sekize bölersem şöyle sadeleşir. iki, bunlar sadeleşir. yedi, S ne geldi buradan? yedi geldi. Evet. Başka bir özelliğimiz. Bunu özellikle eksik bıraktım. Birlikte tamamlayalım. Şimdi önce şunu yapacağım. A C köşegenini çizeyim. Şöyle birleşsin. Peki şimdi A B C D bir dörtgen, E F G H kenarların orta noktaları ve A C köşegenini çizdim. Ben E ile F orta noktasını birleştirirsem eğer şöyle. Şimdi D A C üçgenine bakarsam kenarlar birebir bölünmüş, birebir bölünmüş. Demek ki o zaman F E ile A C birbirine paralel olmak zorunda. Aynı ölçüde bölündüğü için şu kenarlar. Peki oran nedir? Benzerlik yaparsam oran bire iki değil mi? Yani ben buradaki ya A dersem burası ne olmak zorunda? iki A olmak zorunda. Aynı şeyi buradan yaparsam, şöyle burayı görmeyeyim. A B C üçgeninden yaparsam yine bakın eşit oranlarda bölünmüş, demek ki paralel olmak zorunda. Yine ne var? bire iki oranı var. Demek ki burası iki A ise burası A olmak zorunda. Peki başka? Başka bir renkle devam edeyim. Aynı şeyi diğer taraftan, diğer köşegen için yaparsak. Yani ben D B'yi çiziyorum.
Çizdim. Ne oldu? D B C üçgeni. E ile H'yi birleştirdim. Yine bunlar birbirine paralel olmak zorunda. Yine bire iki oranı var. O zaman ben buraya B dersem burası iki B'dir. Aynı şeyi de A B üçgeninden yaptığımda aslında bu yeni bir kural değil. Nereden geliyor benim bu kuralım? Benzerlik kurallarından geldi değil mi? bire iki oran var yine. iki B ise burası ne olmak zorunda? B olmak zorunda. Şimdi içeride oluşan, içerideki de hangi şartlar altında oluştu içerideki? Kenarların, yani dışarıdaki dörtgenin orta noktalarını birleştirdiğimde şurada içeride bir, şu şekilde bir dörtgen oluşuyor. Bu oluşan dörtgen mutlaka paralel kenardır. En genel haliyle paralel kenar olmak zorunda. Dikdörtgen kare olamaz mı? Olabilir. Ama en genel haliyle ben buna ne diyorum? Paralel kenardır diyorum. Peki bu paralel kenarın çevresi, bakın çevre E F G H'nin çevresi iki A artı iki B mi oldu? Yani ben bunu neyle iş, ilişkilendireceğim? Büyük dörtgenle ilişkilendireceğim. Büyük dörtgende iki A iki B nereye eşit? Köşegenlere eşit değil mi? Yani çevre ne oldu o zaman? A C artı D B oldu mu? Ve de ortadaki dörtgenin alanı dışarıdaki dörtgenin alanının yarısına eşittir. Tamam. Hemen bakalım örneklerimize. Başka kalemimin rengini değiştireyim. Şimdi A C sekiz. Neresi A C? Şurası sekiz. D B on. Çevreyi soruyor. Yani burası şurası sekiz ise buralar zaten nedir aslında? dört dörttür. Şu büyük olan on ise buralar nedir? beş beştir. Yani hani e, olur da bir önceki özelliğimizi unutursak yine benzerlikten gidebilirim. Çevre ne oldu aslında? sekiz artı ondan on sekiz oldu. Peki alan, önce A B C D'nin alanını bulayım ben. Şuraya bulalım. Alan A B C D. Neydi? bir bölü iki, sekiz çarpı on çarpı sin altmış. Değil mi? Sin yüz yirmi sin altmışa eşittir. Şimdi bir bölü iki, sekiz çarpı on çarpı sin altmış neydi? Kök üç bölü iki idi. Şöyle sadeleştirirsem dört, bunlar sadeleşir beş, dört çarpı beşten de yirmi kök üç oldu. Bulduğum bu yirmi kök üç neresi? Büyük üçgenin, büyük dörtgenin alanı. E F G H yani ortadaki bu dörtgenin alanı neydi? Bu yirmi kök üçün yarısıydı. O da neye eşittir? on kök üçe.
Geçelim diğer örneğimize. Şimdi bakın. Orta nokta birleşmiş, orta nokta birleşmiş. İki yoldan yapabilirim ben bunu. Tamamlarsam hani diğer orta nokta kusur kalmasın. Tamamlarım. Tamamlarım. E, altı ise burası altı, yedi ise burası yedi, doksan ise buradaki açılarda nedir? doksandır. Yani ortada ne oluştu aslında? Bir dikdörtgen oluştu. Bu dikdörtgenin alanı nedir? Yani e, buraya yine H diyelim. Alan E, F, G, H. altı çarpı yediden kırk ikidir. Şimdi buranın alanı kırk iki ise büyük olanın alanı nedir? iki çarpı kırk ikiden seksen dörttür. Peki başka nereden yapabilirdim ben bunu? Başka da şuradan yapabilirdim. İkinci bir yol olarak. Yani sonuçta orta noktalar şu köşegeni çizersem bulabilirim. yedi ise burası nedir? on dörttür. Aynı şekilde diğer köşegeni çizersem altı ise on ikidir. E buralar doksan ise burası doksan. Yani şu A B C D'ninki bir bölü iki on iki çarpı on dört çarpı sin doksan. Buradan da yine sadeleştirirsem sin doksanda birdi. altı çarpı on dörtten de yine seksen dört bulurum. Devam edelim. Şimdi e, bu özellikle bağlantılı olarak başka bir özelliğim yine E F G H orta noktalar olmak şartıyla, bakın bu orta nokta şartını sağlıyorsa ben bu özelliği uygulayabilirim. Çapraz, bakın çapraz köşeler S bir artı S üç, S iki artı S dörde eşit. Bunların tamamının toplamı ise S bir, S iki, S üç, S dördün toplamı ise E F G H'nin alanına eşittir. E F G H neydi? A B C D'nin yarısıydı değil mi? Tekrar söylüyorum o zaman. Şu köşelerin toplamı yine alanın yarısıdır. Ya da köşelerin toplamı ortayı verir. Ortada ne olacak o zaman? Tüm alanın yarısı olmuş oluyor. Hemen bakalım örneğimize. Bakın altı on dört. Ben şuraya altıya on pardon. Buraya A, buraya B dersem A artı B altı artı ondan on altı oldu mu? Peki A B C D'ninkini soruyor. İsterseniz önce E F G H'yi bulayım. Alan E F G H on altı artı on altıdan otuz ikidir. Burası otuz iki ise A B C D'nin alanı nedir? iki çarpı otuz ikiden de altmış dörttür.
Şimdi dörtgenlerle ilgili başka bir kalıp sorumuz. Şimdi A C on altı, B D on iki, bunlar için ayrı ayrı özellikler vermemize gerek yok. Soru üzerinde gösterdiğimiz zaman zaten konuyu kavramış oluruz. Tekrar bir özellik, tekrar bir kural gibi bir şey ezberlememize gerek yok. Şimdi A D'nin orta noktası ile B C'nin orta noktası birleştirilmiş ve bana E F soruluyor. Peki ne verilmiş bana? A C verilmiş. Bakın A C on altı. Peki ben şöyle paralel çizersem az önceki örnekte olduğu gibi burası on altı ise burası sekiz olur mu? Tabii ki buralarda ne oldu o zaman? Şuralarda orta nokta olmuş oldu değil mi? Peki aynı şeyi diğer taraftan yaparsam, şuradan yapayım. Hangi taraftan? B D on iki. Ben bu iki orta noktayı birleştirdiğimde şimdi burası on iki ise burası altı olur mu? Oldu. Peki burası doksan ise bakın şu iki köşegen dik kesişmiş. Sonuçta bu çizdiğim A C'ye, diğeri de D B'ye paralel. Paralelse zaten açıyı da taşıyabilirim. Yani burası da nedir? doksandır. Bakın ne oluştu? altı, sekiz. O zaman E F ne olmak zorunda? Özel üçgenden on olmak zorunda. Bakalım buna diğer örneğimiz. Şimdi A E ile E C, yani bakın orta nokta yine, bakın burası orta nokta. Aynı şekilde D F ile B F de orta nokta. Peki bunda ne yaparım? Şimdi verilenler, hani orta nokta var. Verilenlerime göre hareket etmek zorundayım. Burada ne vardı bakın. Burada köşegenler verilmişti. Köşegenlere paralel çizdim. Burada neler verilmiş? Kenarlar verilmiş. Demek ki ne yapacağım? Kenara paralel çizmek zorundayım. Şimdi şurası tam orta nokta değil mi? D F'yi iki eş parçaya bölmüş. altıya paralel çizersem. Burası da orta nokta olmak zorunda mı? Şöyle. Ne oldu? Burası altı ise bu çizdiğim parça ne olmak durumunda? üç olmak durumunda. Aynı şeyi diğer taraftan, yani sekize paralel çizersem. Şimdi bakın e, tam orta nokta. E, burası da orta nokta. Bakın birleştirdiğimde zaten sekize paralel olacak. Ve bire iki oranından burası sekiz ise burası ne olacak? dört olacak. Şurada küçük bir üçgen oluştu. Sorum ne? X kaç farklı değer alır diye soruyor. Bu durumda ne yaparım? Hani üçgendeki açı kenar bağıntılarından dört eksi üç ile dört artı üç arasında değer almaz mı x'im? O zaman x nedir? bir ile yedi arasında kaç farklı değer alır? beş farklı değer alır. Toplam beş farklı değer alır.